Abi bu ikinci oldu büyük olarak. Daha önce küçük araçlarda da kazalar oldu da. İşte düzensiz bir yol şekli, düzensiz insanların yük taşıması, ağır olması. Daha önce bir eve girdi bir kamyonumuz. Hamile bir bayan öldü, Suriyeli. Şimdi bu ikincisi, şoförün durumu da pek iyi değil gördüğüm kadarıyla. Biz defalarca kez bunu dile getirdik fakat kimse dikkate almadı. Dedik şu kavşağı bir düzeltin. Ağır tonajlı yük arabaları buradan fazla doldurmayın. Yani göndermeyin veya başka alternatif bir yol verin. Çünkü burası insanların olduğu bir yer. Çok şükür ki bugün okul yok. Şurada bir okulumuz var, öğrencilerimiz var, küçük çocuklarımız var. Biz bunu daha kaç kez söyleyeceğiz bilmiyoruz. Yani bunun için bir an önce önlem alınması lazım. Yazık günah, daha yani kaç kişi ölsün yani bunun düzeltilmesi için. Bütün mahalle bundan muzdarip. Yani camimiz var yukarıda. İnsanlar camiye gidip geliyor. Daha önce de bir bayan öldü, araç vurdu. Ortada bir yol bölünmüş dedik, kavşak veya işte ona kasis mi diyorsunuz, ne diyorsunuz? Yolu bölün dedik, yolu daraltın dedik, bir şey dedik ama yani sözümüz para etmedi, etmedi, etmedi. İşte takip olana bakalım bundan sonra ne olacak?
İlk kazanın hemen aynı yer.
Hemen aynı mesafe, aynı yer. Şimdi bakın biz şu direği daha doğru ortaya doğru alın dedik. Veya şu bina, şu nedir bu bilmiyorum, kömürlük mü, odunluk mu? Onu biraz daha kestirin veya komşuya yeni bir yer yapın, aşağıya alın dedik. Ama kimse dikkate almadı. Çünkü öyle bir şey ki şurada çok dar bir yer var. Büyük araç geldiği zaman yani birazcık normal süratin üstünde olduğu zaman bunlar oluyor yani. Önüne geçme şansları yok. Ne yaparsa yapsınlar. Şu direği şuraya yani biraz içeri doğru almak veya o kavşağı biraz daha ortaya almak bu kadar mı zor yani? O Kur'an kursunun yanında kocaman boşluk var. Orayı yola katılsa bir kaldırım yapın bırakın ya. O kadar yolu boş bırakmışlar. Ne olduğu da belli değil. Otopark mıdır yani halka hizmet midir, boş bir alan mıdır ne olduğu belli değil.
Muhtar nerede?
Yani büyük aynı, marka aynı.